Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni Brawl Pass geldi. Ve arkadaşlar bu kulübe katılıp benim şeyime katılabilirsiniz. Yani YouTube'a çıkmak isteyen varsa bu YouTube'a gel, yani bu <laughs> kanala gelsin. Arkadaşlar ben bayağı bir görev yaptım ve arkadaşlar 100 elmas oldum. Oyuna başlıyoruz şimdi. Bibi ve ödül avında görevim olduğu için tek onlarla görevim var. O yüzden bunu da yapacağım. Müzik niye yok sanıyorsunuz arkadaşlar YouTube videosu için? Anam.
Made a big mistake.
Ah be. Ya çok zor. Keşke Bibi almasaydım. Görevim var diye aldım. Ne yapayım? Abi ne abi? B'nin ultisi nasıl hasar verebiliyor ya? Şimdi abi bir şey söyleyeceğim bu arkadaşlar. Bu arada ben şeyi alacağım. Lou'yu alacağım. Az önce Dynamike'ın yeni gelen kostümü arkadaşlar. Bir şey Mike vardı ya. Abi. Yani ben öldürsem bir kilim var. Yani bir kilim olursa çok gıcık oluyorum. Çünkü abi bir kilimin olmasını hiç istemiyorum. Aa! Aksesuarı kullandı. Yes. Kazanmak da önemli çünkü 8 maç kazanmam gerekiyor Bibi ile.
Bubble trouble.
Hadi. Ölmedin mi be Brock? Daha yaşayacağında zaman mı vardı? Adamın yaşayacak zamanı varmış. Bana öyle dedi. Ben yaşamak istiyorum. Lan! Lan! Brock!
Somebody order a knuckle sandwich?
He, 24 19, tamam. Yaparız abi. Bari. Oy! Maç bitti abi. Easy'ydi. Dön abi.
Arkadaşlar bir dakika. Kanka.
İkimiz de Bransa'yız görüyorum ki.
Kanka videodayım şu an.
Ha, kanka ödevi yapıyorum.
Kanka videodayım şu anda.
Tamam. Duydum.
Hadi bakalım. Kanka sen istediğini seç abi. Abi sen yakında imzalayacaksın. Arkadaşlar bu arada şansa bala ben davet etmeyecektim ama o davet etti arkadaşlar.
Kanka ben seni gördüm. Herhalde kankam yani oynamak ister benimle. Ben de oynamak istiyordum aslında. Yaptım. Hatta dün demiştin yarın görüşürüz demiştin.
Evet işte.
Ben de yarın yaptım.
Tamam hadi kanka.
Ben bu
Brock'un aksesuarı var mı be? Ha pardon, Brock dedim, Brock dedim.
Bende yok.
Brock dedim sandın. Brock dedin sandım.
Bende yok kanka. Hayır. Güney bende var, geleyim mi?
Ne?
Onun iki aksesuarı da var bende.
Search demiyorum.
Bende yok.
Search demiyorum. Brock diyorum.
Ya ikisi de var. İkisinde de iki aksesuar da var.
Ya boş ver.
Evet.
Arkadaşlar nedense. Kanka bir şey söyleyeceğim. Neden sessiz konuşuyorsun?
Bilmem.
Birazcık sesli konuşsana. Kaç like gelsin? Kanka.
Kaç like? Like. Kaç like? Yani daha önceki videoda kaç like gelmişti?
Daha önceki videoya göremedim abi. Şimdi bakarım.
Tamam maçtayız ama oğlum biz yenildik. Crow çok iyi.
Kanka 1'e 0. Kanka düşünsene 1'e 0 yeniyoruz.
Ah, Nita öldü.
Oğlum çılgınlık var ama 2'ye 1 yeniliyorum.
Uy!
Kim ölüyor?
Arkadaşlar.
Ya ikide bir Nita ölüyor.
Evet, no.
Nita çok kötü.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Nita oğlum ölme, ikide bir öleceğim öleceğim.
Neden ikimiz de ikimizin kilim ben öldüm.
Nita neyin kafasında oğlum? Nita neyin kafasında?
Efe anne. Abi öldürdüm Crow'u.
Ne?
Kanka anneme söyledim. Za!
Tamam.
Öldüm ya.
Kanka ölüyor. Nita.
Arkadaşlar.
Ama bari Nita ölmesin. Nita.
Arkadaşlar ben binle arkadaşlar.
Nita bari sen ölme.
Ne olur kanala abone olun. Kanka 20 abone olduk. Za. Crow vefat etti değil.
Oğlum Nani çok akıllı. Nani ulti. Kanka ben Nani olayım mı? Hani burası boş, ulti güzel kullanılır burada Nani'nin ultisi.
Kanka abi bir adam.
Mesela
Hayır ya arkadaşlar. Bakın. Yani
kanka beni attı, pardon.
oyundan mı? Abi diğer bir az önceki geçenki Brawl Stars videosuna mı?
Aynen, geçenki Brawl Stars videosu kaç like geldi?
Bakıyorum. Kanka 4.
4 mü? O zaman bugün 15 like gelsin.
Evet.
15 like.
Tamam arkadaşlar, Efe'yi duydunuz, 15 like gelsin diyor. Ve başlıyoruz o zaman diğer tura.
Ben bu olmayacaktım. Nani olacaktım oğlum. Nani. Nani'm daha yeni çıktı.
Brombo aksesuarını kullan Bartu.
Tamam sen bilirsin. Yıldız gücü gerek mi? Bende yok yıldız gücü.
Arkadaşlar ben Gale al.
Evet. Gale.
Aa, keşke şey alsaydım.
Aksesuarı var mı Gale'ın?
Efendim?
Gale'ın aksesuarı var mı kanka?
Kanka daha yeni. Kanka ben Gale'ı maxlamam çünkü karakter çıkmasına uğraşıyorum. Kanka bu arada 100 elmas oldum. Abi.
Güzel elma.
Kanka.
Biliyor musun ama Elif'in babası 150'lerde elması var. 150'lerde elması var Elif'in babası.
Kanka
157 elması var Elif'in babasının.
bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle kanka.
Benim kulübe katılır mısın?
Katılırım.
Abin de katılsa.
Tamam. Katılın.
Katılırız bugün hemen.
Şimdi katılırsınız zaten. Ah be.
Kanka ama canlı dersten yeni çıktık. Biz hemen Brawl Stars'a girdik. Oğlum Rico.
Kanka ben de yemeğimi yedim. Brawl Stars'a girdim abi.
Ben çıkar çıkmaz anneme sordum, Brawl Stars'a oynayabilir miyim? O da izin verdi.
Abi ya ultim boşa gitti.
Ben ultimi çok güzel kullandım.
Oy! Arkadaşlar hileci 7777 değil mi o Rico? Abi o Rico.
Rico çok gıcık.
Abi ben Rico'yu seviyorum ya.
Rico seviyorum ama buradaki Rico ikide bir bize sataşıyor.
E kanka oyunun amacı bu zaten. Kanka oyunun amacı bu zaten.
Kaşındın mı oğlum, kaşıyım mı?
Efendim?
Rico kaşındı, kaşıyım mı Rico'yu?
Evet kaşı biraz. Gıdıkla biraz.
Öldürdüm, cidden öldürdüm Rico'yu.
He, vefat etti ne ne ne. Ne ne ne. Allah rahmet eylesin. Gelmedi baksana.
Oğlum ne dedik lan?
Şey yapabilir miyiz? Şu modu.
Abi benim kulübe katılın.
Güvenli bölge mi?
Kanka hadi benim kulübe katılın, yayını bitireceğim.
Tamam katılıyorum. Adı neydi kanka? Neyse profilden yaparım.
Ya neden şeyin kulübün adı Güney ya?
Ok kanka. Kanka kankilerim oldu.
Hadi hazırım.
Abi kankilerim olduğunuz için.
Efe tik olabilir misin Efe?
Tamam.
Beyler biriniz tik olsun.
Ben olurum.
Arkadaşlar kankam olduğunuz için başkan yardımcısı yapıyorum.
13'ümüzde. Tamam. Kime tarif ettim ben?
Merhaba ne alaka be?
Tarif ettim dedi.
Yani kanka seviyeni arttırdım. Arkadaşlar kısa video oldu. Siz de bu kulübe katılmayı unutmayın arkadaşlar. YTB Güney. Katılın, çok güzel bir kulüp.
Bana arkadaşlık isteği gönderin.
Evet, bize arkadaşlık isteği gönderirseniz bir de arkadaşlar 10 kişi olduğumuzda hepinizle şey çekeceğim. Dostluk maçı.
Turnuvası.
Görüşürüz arkadaşlar.